Biri kulak kesti, biri adam.
Kapatacağız Çanağı
Yok, su, suyu en son. Sonu. Yani çanak yaptıktan sonra.
Farkımız yani değil mi?
Önemli olan
Diken olacak.
İki yıldır e, kapari bitkisinden, yer fıstığından, yirmi beş üzüm türünden, lavantasına kadar birçok bitki ekim dikimi yapıldı. Yaptığımız plan çerçevesinde otuz beş dönüm kadar bir yer daha kapattık. Bugün dört yüz seksen adet aşılı Antep fıstığı dikmeyi planladık. Tarım İl Müdürümüz, özellikle Orman İşletme Müdürümüz, bunların katkısıyla da ciddi bir işbirliğiyle dikimi yapıyoruz. Ve Antep fıstığı tuza ve kuraklığa dayanıklı bitkiler olup herhangi bir sulama riski taşımamaktadır. Hatta çok su bile strese koyup bitkinin büyümesine mani olabilecektir.
Sağ olsun da helal olsun, helal olsun, sağ olsun.
Antep fıstığı malum olduğu üzere gittikçe artan bir rekoltesi var. iki bin on üçlerde, iki bin on ikilerde iki milyon dekar iken bugün dört milyona tırmandı. Ama ona rağmen dünya piyasasının yüzde on dördü bizim elimizde.
Yok yok, bunlar kırk beş. Bunlar kırk beş. Bunlar kırk beş, aşılılar dört yüz.
Antep fıstığı üretiminde dünyadaki sıramız üçüncü sırada yer almaktadır. Birinci sıra İran, ikinci Amerika, üçüncü biz, dördüncü Çin ve Suriye takip etmektedir. Dolayısıyla birçok boş alanımız var. Bunları Antep fıstığıyla yeşillendirebiliriz.
Hatta şunu söyleyeyim.
Şeye bırakmıyorum.
E, seneye.
Antep fıstığının hem kuru olması, hem endüstriyel olması, aynı zamanda su istememesi, yani çok muazzam bir imkan sağlıyor bizlere. Ve Antep fıstığı inşallah Iğdır'ın geleceğini tayin edecek, kaderiyle, kaderiyle oynayacak bir bitki diye düşünüyoruz. Biz tabii burada rol model pozisyonumuz var. İnşallah halkımıza, çiftçilerimize bunu tek tek anlatıyoruz. Hatta her çiftçiye bir hoca tayin ederek aynı zamanda çiftçi eğitim merkezimiz var. Orada bunu anlatarak yaygınlaşmayı planlıyoruz. Ee, yani gelecekte e, Antep fıstığının adı Iğdır fıstığı olabilecek konuma getirmeyi düşünüyoruz.
Sağ olsun da helal olsun, helal olsun, sağ olsun.
Hocam çanak yapacağız.